Herkese selamlar, hayırlı günler. Farm atacağız Cardinal slotunda. Şimdiden herkese iyi seyirler. Ve Midas'la atacağız. Hypernova'lı işte SC'lerimiz falan var. Bakalım Mage ile atacağız bu sefer. Tekrardan iyi seyirler dilerim.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Connect the dots.
Herkese selamlar. Farmımız bitmiş bulunmaktadır. Farmımızı 2 saati belki de geçmiştir. Az geçmiştir. O kadar da şey değil yani. 2 saati yaptık hemen hemen, yani geçirdik de 2 saati. Burada şimdi yaptığımız farmın ne kadar para kazandık? İşte kimi zaman çift slot döndük. Kimi zaman tekli slotta ve slotta çok darlama olayı vardı. Slottaki darlama olayından dolayı genellikle kasmaya çalıştık bu şekilde. Bakalım. Şimdi arkadaşlar satalım itemlerimizi, kastığımız busları, yan busları. Totalde 38M 550K. Bakayım, evet. Onu kasmışız. 2 saatte 70M para kastık. Yani zaten bunun yanında busu olayında zaten ekranda görürsünüz birazdan. Onu da ayrı bir hesaplayacağız. Direkt yazacağım, hepsini rapor olarak sunacağım. Bu şekilde 70M para kazandık. Saat içerisinde kastığımız bir farm serisiydi. Haftaya büyük ihtimal Phoenix'in akademisi açılacak. Oraya geçeceğiz ekibimizle beraber, ittifaklarla. Şimdiden herkesi orada bekliyoruz. Cümleten hayırlı günler dilerim. İyi oyunlar.